Evet değerli arkadaşlar, e, sorularla sismoloji söyleşimize devam ediyoruz. Ülkemizin bir Ocak iki bin on dokuz yılında güncellenen Ulusal Deprem Tehlike Haritası'nı görüyoruz. Bu tehlike haritasındaki temel parametre e, Peak Ground Acceleration dediğimiz maksimum yer ivmesi. Bu maksimum yer ivme değerleri sıfır bir ile sıfır altı arasında e, değişiyor. Bunun yükselmesi ne demek? Bunun alçalması ne demek? Bunun orta aralıktaki alanlar ne demek? E, bir vatandaş e, ya da bir yatırımcı, özellikle Türkiye'de yatırım yapmak isteyen bir Kanadalı mesela geldi, efendim ben e, Türkiye'de bir fabrika yapmak istiyorum. E, Türkiye'de tehlike riski en düşük olan bir bölge e, bana önerir misiniz diye işte Balıkesir Belediyesi'nin e, deprem araştırma grubuna başvurdu. E, kendisine nasıl bir yardımda bulunursunuz? E, bu yardımda bulunurken bu haritayı nasıl kullanırsınız? Çünkü yatırım riski e, açısından e, maliyetleri yükselten, işte bir e, fabrika yapılacaksa maliyetleri yükselten en büyük etkenlerden biri de deprem riskinin yüksek olması. Deprem riski yüksek olursa oradaki deprem riskini e, karşılayacak ya da deprem riskine karşı e, dirençli e, olacak yapının maliyeti de artıyor. Yani yapı maliyeti ile e, deprem e, tehlikesi arasında oransal bir ilişki var. Yatırımcı geldi Kanada'dan ve diyor ki kardeşim ben Türkiye'deki Türk işçisinin emeğinden faydalanmak istiyorum. Yatırımımı Türkiye'de deprem riski düşük, bu nedenle e, yapılaşma maliyeti düşük bir bölgede yapmak istiyorum. Bana hangi bölgeleri önerirsiniz ya da hangi bölgelerden uzak durmam gerekir diye bir soru soruyor. E, bu soruya nasıl cevap verebilirsiniz diye ben de Caner'e yönlendiriyorum. Buyurun Caner.
Maksimum yer ivmesi bölgenin e, depremsel depremselliğiyle ilgili bilgi verir bize. E, bölgenin depremselliği ne kadar çoksa maksimum ivmemiz o kadar e, yüksek olur. E, Türkiye üzerinde de iki bin on dokuz yılında yürürlüğe giren yeni güncel deprem e, haritamız e, yayınlandı. Buna göre de e, deprem etkinliğinin, fayın en etkin olduğu yerlerde e, maksimum yer ivme değerimiz çok yükseliyor. E, ben örnek verecek olursam e, Balıkesir bölgesi için e, genellikle iki ile dört e, P G A arasındaki ivmelenme değerleri vardır. E, bu değerler ne işe yarar? E, bu değerler göz önünde bulunarak e, oluşturu, oluşacak yeni yapıların e, bina salınım periyotları bunlara göre hesaplanılabilir ve e, oluşacak binalarda bu dikkate edilerek de e, en az yapıda hasar e, olunması düşünülmektedir.
E, bu P G A değeri aynı zamanda sigorta şirketleri de çok kullanmaktadır. Ülkenin e, risk yapısını kullanarak e, riski olmayan yerlerdeki prim tutarı ile riski çok olan yerlerdeki prim tutarı arasındaki dengesizliği e, gidererek insanlara yardımcı olma yönünde e, kullanılabiliyor. Aynı zamanda yatırımcılar e, olası risklerden, tehlikelerden en uzak alanlara yatırımlarını yapmayı istiyor. E, maksimum yer ivme haritası e, bize bu değerleri ve e, bu bilgilendirmeyi sağlıyor.
<clears throat> Evet, e, pratik olarak tabii renkler çok önemli. Bu bir sarı, kırmızı renk e, olarak e, baskın e, bir harita. Demek ki biz şunu önerebiliriz kardeşim. Sarı alanlara doğru gittikçe deprem tehlikesi, beklenen deprem tehlikesi düşüyor. <clears throat> Kırmızı alanlara doğru gittikçe beklenen deprem tehlikesi büyüyor. Deprem tehlikesine bağlı olarak yatırım riski demek ki kırmızı bölgelerde artıyor. İşte bin dokuz yüz doksan dokuz İzmit depreminde e, fabrikalar e, Kocaeli'nde, Sakarya'da, İzmit'te e, oldukça e, zarar görmüştü. Yapısal olmayan zararlar da görmüştü. Yalnızca tabii ki bizler bina maliyetinden bahsetmiyoruz. O binaların içinde yapısal olmayan işte e, bir fabrika tabii ki teknolojik cihazlarla e, dolu. Ben de bir makine teknisyeniyim. E, torna e, makine bölümünü bitirdim. Yani o binanın tabii ki depreme e, dayanıp dayanmaması yapısal bir risk sorunu. Ama içindeki o e, fabrikada kullanılacak e, o cihazların e, zarar görmesi de yapısal olmayan bir e, risk konusu. O nedenle bu tür stratejik e, yatırımlar yapılması noktasında sarı bölgeleri e, daha az riskli olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu nükleer santral e, gibi e, projeler için yer seçiminde demek ki e, sarı bölgeler genellikle Anadolu'nun ortası, Orta Anadolu görüldüğü gibi e, kırmızılardan uzak, sarıya yakın e, bir renkte. Ama ülkemizin e, doğusundaki Doğu Anadolu, işte batısındaki Batı Anadolu, işte kuzeyinde e, Erzincan'dan İzmit'e, Çanakkale'ye doğru giden Kuzey Anadolu deprem kuşağı e, oldukça tehlikeli olarak e, gösterilmiş ve bunun gösterilmesinde de kırmızılı e, bir e, renk kullanılmış. Demek ki genel olarak yani bir vatandaş bu haritaya baktığı zaman kırmızılı alanlar, kırmızılı kuşaklar deprem tehlikesi açısından, beklenen risk açısından e, riskin e, büyük beklendiği alanlar, ama sarıya yakın e, yaklaşık alanlar ise beklenen deprem tehlikesinin küçük olduğu alanlar. <clears throat> Demek ki bu ivmeden bahsediyoruz. Yani yerin maksimum ivmesinden. Tekrar belirtmem gerekiyorsa <clears throat> bu haritalar dünyada ve Türkiye'de <clears throat> bu hazırlanan haritalar jeofizik zeminin kaya olduğu varsayımına göre hazırlanıyor. Bu nedenle bu harita işlenmesi gerekiyor. Yani Balıkesir'deki jeofizik zemin haritası ile çarpılarak bu haritanın tekrar ilçe özelinde yeniden üretilmesi gerekiyor. Benim arkadaşım kendisi Ottawa'da yaşıyor. Ottawa şehri için böyle bir tehlike haritasını, e, ulusal tehlike haritasını ne yaptı? Kendisi hazırlamış olduğu Ottawa şehri e, jeofizik zemin haritasını ne yaptı? Eşleştirdi. O zaman gerçek doğru çıktı. Jeofizik zeminin büyüdüğü yerde e, beklenen tehlike küçüldü. Jeofizik zeminin zeminin e, kalite olarak, direnç olarak küçüldüğü yerde de beklenen deprem tehlikesi büyüdü. Bu haritalar aslında ham veriler. Bu haritalar her yeri kaya kabul edilen bir varsayım sonucu üretilmiş otomatik e, çözümler. Bizler her şehirde çalışan, belediyede çalışan, imar ve şehircilik müdürlüklerinde çalışan mühendisler olarak jeofizik zemin haritaları ile, ki biz buna mikro jeofizik bölgeleme diyoruz, V S otuz haritaları ile her beş yüz metrede, en az her bir beş yüz metrede alınmış jeofizik V S otuz ölçümleriyle oluşturulmuş mikro jeofizik haritalar ile e, yeniden bu haritaları üretmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu genel e, ve gerçekten bütün jeofizik zemini kayı kabul eden e, bu haritadaki sonuçlar insanları yanlış yönlendirebilir. Çünkü e, her yer e, Balıkesir'de kırmızı değil.
Çünkü bazı e, zeminler jeofizik açısından çok e, sağlamsa e, beklenen ivme ya da spektral ivme daha düşük. E, jeofizik zemin çok dayanımsızsa beklenen ivme ya da spektral ivme değerleri daha büyük. O nedenle bunlar temel ve genel verilerdir. İl bazında, ilçe bazında bu tür haritalar üretilmesi ve gerçekten oradaki vatandaşa, müteahhite bir yapı ve yer seçimi rehberi olarak yeniden üretilmesi gerekir. Arkadaşım bunu Ottawa şehri için yaptı. Ee, ülkemizde bilemiyorum bu tür düzeltilmiş ve bu tür jeofizik haritalarla düzeltilmiş maksimum yer ivme haritalaması hangi şehirlerde yapıldı bilemiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Buradaki varsayım tüm Türkiye'yi kaya zemin, jeofizik kaya zemin kabul eden, yani yedi yüz altmış metre bölü saniye e, bir e, jeofizik e, hız ile bütün zeminlerdeki dalga yayınımını eşit kabul eden bir e, varsayımsal kabulün sonucu olarak ortaya çıkmış bir harita. O nedenle e, belediyelerdeki İmar ve Şehircilik Müdürlüklerine büyük iş düştüğünü burada vurgulamak gerekiyor. Ve bu vesile ile de ben bu vurgulamamı buradan yapmış olayım. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle burada kaydımızı bizler durduruyoruz.